E, Takis e, Blue Heat bayağı acı. E, içinde limon aromalı acı biberli çeşnili mısır çerezi varmış.
Paket açılışı yapıyoruz. Dünyanın en acı cipslerinden birini deneyeceğiz şimdi.
Açamadım ya. Ha, şuradan açılıyormuş.
Babana ver istersen.
Ha, açtım. Paket kocaman, içindeki şeye bakın. Ya biraz korkuyorum. Acayip acı.
Bakalım rengi ne renk? İlginç.
Evet, ilginç bir rengi var.
Yeşille mavi arası.
Evet. Ama renk, şey fotoğrafında mavi görünüyor.
Mavi, evet. Evet, Dora tadıyor.
Bayağı acı.
Ye ye daha ye.
Of, bayağı acı.
Kocaman at bakalım ağzına.
Ya oha, o kadar yapamam.
Ne kadar aldınız Dora Bey bunu?
Bir tane aldım.
Hayır, fiyatı ne kadardı?
Ne kadar daha hatırlamıyorum ki.
yüz yetmiş yedi lira. Metro Gross Market'ten aldım.
Biraz ekşi, hem ekşiyle acı karışımı biraz.
Diline bakayım, mavi oldu mu? Aa, çok kötü.
Ne oldu?
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.